Küçük küçük ısınmaya başlamışlar ama Feritlerin takımında bir eksik görüyorum. Sanırsam Yogi şu anda bağlantı problemi çekiyor kendisi.
Evet. Ben cidden bu maçta Jahrein'in performansını merak ediyorum.
Abi durma bu şurada durma.
Geçen oyunun sürpriz ismi Jahrein'di. Yani hiç beklemediğimiz bir muazzam bir performansla oynadı.
Şey yapmak için ya. Düşmemek için.
Evet, gerçekten League of Legends kariyerinin herhalde en iyi maçlarındandı diyebilirim Ahmet için.
Evet.
Kur'an kanka oynuyorum.
Ve Yogi de bağlandı sanırsam.
Bir alt tab yaparsan şu siyahlıkta gitsin.
Alt tab yapabilecek miyim?
Evet. Rezalet 31 AFK. Yok.
Sesleri kısalım.
Abi bu siyahlığı kapatıp açmamız gerekiyor galiba gitmesi için.
Yok hayır, tam ekrana al oyunu. <clears throat> Oyunu tam ekrana alırsan daha iyi olur bizim için. Alt tab yaptığımızda en azından. Aynen. Uyguladı.
Evet.
Bu arada bıçak kısmına geçmiş bulunmaktayız.
Evet. Odeon'a bir kapı right abi.
Bu arada
Evet. Ben bir şey anlamadım.
ben de anlamadım ama Jahrein'lerin takımı bıçak round'unu aldı ve
Round'una. Ya bakalım. Stay mi diyecekler?
tabii ki stay diyecekler.
Evet.
Ben de bunu bekliyordum zaten.
Yani bugün Jahrein'ler o kadar şaşırtıyor ki. Artık yani hani bunu verip avans olsun.
Ben hala
Anladın mı? Hani
yapmadılar ama yapmadılar. Çok tryhardlar.
çok tryhardlar yani. Evet.
Ve bu arada maçımız başladı abi. Evet, Eren mid'i tutacak sanırsam. A'ya giden oyuncumuz Levent. Jahrein'le beraber ortadalar.
Abi Jahrein çok güzel bir headshot.
Ahmet. Yogi orada B'ye doğru bir baskın içerisinde. Dubstep vurabilecek mi? Dubstep'i vurdu.
Dubstep'i vurdu. Bu arada. Evet.
Evet, rezalet.
AFK rezalet instant'tı.
<clears throat> Grim bu arada side'a Güneş bombayı kurarken Güneş oradan atlayan Eren'i vurdu.
Güneş Bey. Eren'i de vurdu. Neler oluyor?
Rauf şu anda bir yandan CT'yi izlerken bir yandan da T-side'a bakıyor Levent.
Evet, sesi veriyor Levo. Ve gelişine.
Çok güzel. Bir one tap'i gördük.
Evet.
Orada bir one tap gördük.
Oğlum ne yap?
İlk roundu Team Vıtıcın aldı. Evet. Sanırsam.
Güneş'ten beklenmedik bir performans görüyoruz.
Güneş adeta sanki hani League of Legends'ta bugün biraz şanssızdı.
Yerine ki aldığı siniri burada CS'de atıyormuş gibi.
Evet.
Ben de öyle hissediyorum.
Evet. Çıkarıyor.
Şu an baktığım kadarıyla hack falan da açmamış. Gayet normal bir şekilde oynuyor.
Evet, görebiliyoruz ekranını. Hack'siz gayet normal oynuyor.
Bu arada forcelamışlar zaten CT'ler.
Evet, mid'e.
Ferit mid'den bakıyor bu arada ve Grim ilk skoru aldı. Ferit'i öldürdü. Rauf'u boostlamışlar. Rauf da ölüyor Dubstep tarafından. Rauf bu arada bir kill almış orada. Eril mid'den pushlayanları bekliyor.
Abi niye sıkıyorsun?
Ahmet scout'ıyla beraber Ferit'ten çaldı o tatlı scout'ıyla beraber mid'i kesiyor.
Mide iniyor.
Bakalım mid'e güzel bir flash geldi. Bu arada Eril'e o damage'ı atamadı ama sanırsam Ferit Team Vıtıcın burada A'ya yönelmeyi tercih edecektir büyük ihtimal. Eren bu arada B side tutuyor. A'ya oynadıklarından pek haberleri yok. Sadece arabadan kesen Dubstep onlara bakıyor.
Nerede ki?
Evet, Blue'dan
Çok
Bir tane, evet, Yogi Blue'dan şu anda bombayla girecek.
giriyor Yogi bombayla.
Büyük ihtimal göstermeyecek. Bir smoke'lar aslında Eril büyük ihtimal highway'i kapatıp sanırsam
Boostlayın main'i.
A üzerinden oynayacaklar. Ahmet bu arada highway'den rotate.
Boostlayın, dikkatli ol.
Yogi'ye bir damage attı bu arada.
Boostlamayın, boostlamayın.
20 canı kaldı Yogi'nin. 29 canı kaldı.
Hızlı boostlayın.
Yogi plant diyecek.
Zıplama salak gibi Güneş.
Yogi smoke bu arada Dubstep'i gördü.
Yogi'nin göstermemesi lazım. Canı çok az.
Yok.
Eril Dubstep'i vurdu bu
Maxwell.
Yakın Icebox 1.
arada. Ahmet vurabilecek mi? Vuramadı. Bir saniye Eril. Ve çok iyi bir clutch'la Eril 2v1 pozisyonda kalmasına rağmen bombayı iki kişiye karşı koruyor.
Kanka canı çok az ama reload yapıp geleceğim.
Evet.
Abi random taradı öldü. Çok güzel öyle.
Arkanda. Abi çok low. Bomba düştü ama çok low.
Evet, şu anda beklenen oluyor diyebilir miyiz? Yani
Bu FPS'te zaten ben bir üstünlük bekliyordum Feritlerden. Gerçekten. O belki MOBA, yani onlar için bir
pek bir biçilmiş kaftan değildi ama evet, onların oyunu diyebiliriz.
FPS gerçekten. Evet. Eren'in aslında elleri yanıyordu League of Legends'da, öyle söylemişti kendisi. Ben evet,
Eren'in mi?
Nice, helal abi.
Desmond'ın.
Güzel oyun.
Zaten kazandılar yani.
Kazandılar ama CS'de tamam da CS'de bunun devam etmesini bekledim ben.
Son oyunu gayet iyiydi bu arada. Evet.
Bu arada Yogi 3 kişi birden alıyor. 4'e oldu şu anda ama Jahrein düşürüyor ve Güneş de Jahrein'i öldürerek 3.
Yogi! Ama Jahrein.
rounda. 3. rounda evet, kill sayılarını görüyorsunuz bu arada.
Var bir tane midde çok low.
Yogi sanırsam takımı sırtlıyor.
Low lan o. Helal. Sol değil inşallah sol.
Ben bunu tutarım sana.
Helal. Bir yere oynayın abi hepini.
Bu arada ilk buy round olacak.
Main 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 main.
Evet.
Helal.
İlk buy roundları olacak CT'lerin.
Bu round önemli.
Bekle silahını senin ekranın
Bu round önemli abi. Neler yapacakları. Ferit yine mid'e standart AWP'siyle çıkıyor. Mid'e bir smoke geldi. Rauf'u yine boostlamışlar. Standart taktikler bunlar, hep gördüğümüz cache taktikleri Ferit'lerin.
Evet.
Eren ve Eren Rauf'u vuramıyor.
Bu arada Ahmet'i de vuruyor.
Rauf'tan çok güzel.
Çok güzel bir sprey geldi gerçekten.
Evet.
Levent bu arada Highway'i gözlemekte. Rauf'un oradan geldiğini biliyor. Smoke gördü. Flash oldu. Gitmedi ama.
Kör vuruyor.
Körken vurdu.
Körken vurdu ama Tutucun.
Ferit orada bu arada.
Grim! Grim bombayı da düşürdü. Grim neler yapıyor?
Bu arada Yogi
Yogi.
Let's go.
şu anda 1v1 pozisyondalar. Main'e doğru bir smoke
Yok kırdılar.
Smoke attı.
attı Yogi.
Bombayı çok güzel aldı.
Beni biri boostlayabilir mi abi hızlısından?
Muhtemelen A'ya plantleyecek bombayı.
Hızlan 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 hızlan.
Çıkmasını bekledi ve helal.
Dubstep.
Gerçekten yani Yogi dediğim gibi
Baktım baktım flash atıyor.
FPS oyunlarda beklediğimiz o Yogi performansını yine görüyoruz herhalde.
göstermeye başladı. Gerçekten
Yogi sen ver bombayı.
şu anda bir force daha mı göreceğiz acaba derken bir
White box var bir tane. Bir tane de B var.
Forcelamamayı tercih ettiler.
armorsız sadece pistollerle bir rushlamayı deneyecekler büyük ihtimal. Arada skor 4-0. Duymayanlar için ilk LoL maçımızda Jahrein
Mid'de çok low'lan.
2-0.
İnşallah çok arkadaş.
Beyler Bo 2 maçta 2-0 önde bitirerek 3 puanın sahibi oldu kendileri. Yok bu arada yine hızlanmış. Oradan sen bekle.
Evet, Rauf. Dezwend Rauf'u düşürdü ama
Ben
Eril.
Knoxville için çok kolay.
TP'de
Geliyorum geliyorum.
Eril güzel trade'ledi orada Eril.
Bir kill oldu.
Gerçekten güzel trade'ledi. Peki bu arada main'e bakıyor.
Bekle.
Onun oradan, Levo'nun oradan çıkacağını bildi ve gerçekten çok güzel bir
çok iyi.
Yogi cidden.
pick up. Çok smart play yani bu çok akıllı bir oyuncu yani ben demiştim zaten.
Mid'deymiş abi. Evet, mid'de.
FPS konusunda Ferit'in de iddiaları sanırsam doğruymuş.
Kırma sesine gittim bakmak için.
Ofisi var Ahmet şey.
FPS'te görüşeceğiz demişti.
Evet.
<clears throat> Çok çekişmeli yani bu turnuva gerçekten çekişmeli olacak bence.
Bence ileriki oyunlar daha keyifli olacak.
Özellikle de o
PUBG,
Vent'in ikinci şeyi de kırıldı. Az önce
Rainbow Six Siege falan.
Rainbow cidden daha keyifli olacak.
O zaman işte yayınlar keyifli bekliyoruz. Bence de öyle abi. Bence de öyle. Bu arada Ferit Grim'de B'de düşürerek o roundu alıyorlar ve durum şu anda 5-0.
Ne yaptın? Güzel anladım.
Ya abi. Ha, Ventrum, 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 Ventrum.
Şöyle ki Rauf'la Güneş bizi duymuyor. GoTV'de delay var abi. Biz anlatırken onlar zaten çoktan roundu bitirmiş oluyorlar.
Zaten hani bizi duyacak şekilde de oynamıyorlar. Hani çok tryhard oynadıkları için.
Evet, bu arada tekrar buy'lar yapılmış.
Abi kanka.
Eren B'yi AWP ile kesiyor. Ferit şu anda smoke geldi mid'e. Dubstep vuramadı ama geriye dönüyor şu anda. 11 canı kaldı.
Benim silaha ihtiyacım var.
B'ye doğru rotate etmekteler şu anda. Eril bu arada Dubstep Rauf'u düşürdü.
Alacağım.
Mid'de Eren de Eril'i düşürdü. B'ye zaten peeklediğini görmüştük. Ferit yavaş bir şekilde B'ye doğru ilerliyor şu anda.
Benim ısınmam bu sence.
Scope sesini aldı muhtemelen.
Eren'i çok iyi vurdu.
Eren'i düşürdü. Grim'i de düşürdü.
Çatma yok.
Gerçekten.
Gerçekten çok güzel düşürdü.
Bir flash attı CT'ye doğru ama Dubstep'i görebilecek. Dubstep'i de vuruyor.
Dubstep'i de vuruyor.
Sanki tek başına Yok etti yani.
Evet.
Gerçekten yok ettiğini düşünüyorum. 11 canla neler yaptı? Bir de 100 canı olsaydı herhalde kendi takımındakilerini de vuracaktı. Gaza gelip.
<laughs>
Evet. Bu arada Yogi yavaştan side'a doğru girecek ve B'ye bombayı kuracaklar. Ferit CT izliyor. Levo'yu gördü galiba bu arada. Sesini duydu en azından.
Evet. Göstermeyecek.
Main'de şey var, smoke var.
Sanırsam güzel bir flash. Flash'ı yemedi ama bir canı kaldı.
Abi.
Ferit'ten çok iyi bir no-scope şu anda. Ahmet'i görebilecek mi?
Çok iyi. A boş, A boş, A boş, go A, go A.
Sanırsam
Bir canı var.
o da senin olsun.
<laughs>
Ahmet'in Checkers'ta olduğunu duydu sanırsam. CT'yi kontrol etti. Gördü onu orada. Oradan peekleyeceğini bekliyor. Bir flick denemesi olmadı Ahmet. Terörist tarafına doğru kaçıyor. Ahmet'i vurabilecek mi? Ahmet vuramadı.
Aa. İnanılmaz.
Bu arada
Go.
Evet, Jahrein şu anda save'lemeye çalışıyor.
abi.
Ve muhtemelen dönüp AWP alacak alamadı.
Üzücü. Güzel
Onda da var AWP.
bir quadrant gördük bu arada. Ferit'ten inanılmaz bir oyundu. Ve durum 6-0. Ha. Yine bir buy geçmeden round. Eren küçük almış galiba.
White box 1.
Dubstep sadece
Eren'in zaten Ferit'le oyunlarında da Ferit'in kızdığı genel noktalar.
evet, yine bir toslama girişiminde. Bu arada Levent hızlı çıktı. Güneşi
Levent düşürdü güneşi.
LOLcu.
Birimle beraber Crossfire denemesindeler sanırsam. Rauf bu arada main'i peekliyor.
2 A.
Levo'yu gördü, vurdu.
Rauf'tan
Dubstep'i gördü. Armor yok. Dubstep aim punch yemesine rağmen, gerçekten aim punch yemesine rağmen Rauf'u orada vurması gerçekten inanılmaz.
Dubstep 07.
Evet, bu arada Ferit midi peeklerken sanırsam orada hiçbir şey olmadı.
Bende yok. Bir tane var.
Evet, Ferit Jahrein'i
Altı var. Altı var sende.
Ferit bu arada Jahrein'i
almış.
Hangi
almış, evet.
<laughs> Beklendiği üzere.
Eril bu arada kutunun üstünde Grim'i yakaladı. Sanırsam Eren'i de gördü. Eren bu arada Eril'i vurdu. Ferit Dubstep'i düşürdü. Eren'in çok az canı var. Büyük ihtimal CT'den geleceğini tahmin edeceklerdir.
Önüme flash atacağım, dönün arkanıza.
Oraya doğru yönleniyor zaten.
Oraya doğru yönleniyor. Yogi açığa çıkmanın peşinde ama Ferit bu arada görebilecek mi?
Nasıl kör olmadı? Önümde flash.
Gördü ama sanırsam
Yine vuramadı.
vuramadı ama çok az canı olduğunu biliyor büyük ihtimal ve Ferit burada.
Yakıldı sigaralar, keyifler yerinde. Evet, şu anda tam olarak.
<clears throat> Şu an Feritleri 7-0 önde olduğunu görüyoruz.
Doğdum doğdum doğdum.
Şaşırdık mı demek istemiyorum. Taraf tutuyormuş gibi olacağım ama gerçekten Feritlerin FPS yeteneğini
Ve bu oyun bay yaptılar. Yine bu roundda. Herhalde artık bu roundu da alırsa Feritler.
Hemen hemen bu map'i almış diyebiliriz.
Bayağı bence de ve aldılar.
Aldılar diyebiliriz. Bu roundu da aldılar.
Bu arada Ahmet Busman'ın Rauf'u buldu orada.
Jahrein.
Bir 16-0 göre ama Ferit'i vuracak galiba, vurdu.
Jahrein Ferit'i de indiriyor. Eren de indirdi Knoxville'i.
Yani CT'ye doğru yavaştan dönüyor.
Burada burada. İki.
Büyük ihtimal orada olduğunu biliyor. Dubstep buraya geçiyor Jahrein.
Evet, şu anda bu buy yaptıkları round çok kritikti.
Evet.
Bu round'u alarak en azından hani küçük bir umut ışığı da olsa oyuna tutundular diyebiliriz.
Ama şöyle bir sıkıntı var. <clears throat> Gerçekten şöyle bir sıkıntı var. Her ne kadar şu an 7-1 olsa da CT tarafının, yani counter tarafının
Oğlum ikisi de aynı hikaye ya. Kayıt alabileceğim mi?
gerçekten çok pahalı silahlardan dolayı ekonomisinin çok çabuk bozulduğunu biliyoruz.
Diyorum.
Yani Feritlerin şu anda
Bulursa agresif oynamayacağım bu sefer.
bayağı bir fazla parası var. Ve evet, Eren Rauf'u da gerçekten <clears throat> yani ekonomilerini bozmadıkları sürece, yani tekrar round kaybetmedikleri sürece böyle devam ederlerse bence Jahrein'ler bir comeback yapabilir diye düşünüyorum.
Ki bu esnada Dezwend de düşürdü Rauf'u.
Öldü biri.
Ve takımda da 3 AWP var.
Ben bunu yeni keşfettim. Ferit bu arada.
İlginç bir tercih.
Bir kişi öldü.
Yani
Yani
T-Side'da
Cidden mi? Sorry.
CT side'da, evet.
T-Side'da T-Side.
Ferit bu arada Highway'den yaklaşıyor ama Ahmet'i çok iyi vuruyor orada. Levent'in de orada olduğunu biliyor. Büyük ihtimal üzerine oynayacak. Levent Yogi'yi vurdu. Levent'i vurdu bu arada Ferit. Şu anda 3v1 pozisyonda Eren.
Aynen duymuşum lan.
Eren büyük ihtimal save'lemeyi düşünecektir.
Arkamdaki.
Çünkü AWP'si var.
A mı? A mı diyor?
Oynaması gerekmediğini düşünüyorum ben. <clears throat>
Let's go.
Ben T-Side olarak gördüm onları.
Burada bir tanesi.
<laughs>
B tarafında.
Ve Eren de sanırsam evet, yavaştan peekleye peekleye. Flash'ın sesini duydu. <clears throat>
Evet, Eren şu anda bizim genelde yaptığım herhalde köpek ölüşünü yapacak.
Bence yapmayacak. Save'leyebildiğini düşünüyor ama nerede olduğunu Ferit'i vurdu bu arada.
Arkasından da geliyor. Arkasından. Çok güzel.
Geri döndü şu anda. Geri de vurabilecek mi? Çok az canı ve Eren.
Ve dediğim ölüşü
Alo.
Gerçekten evet.
yapıyor.
Arada kaldı diyelim.
Şimdi oyun
Gayet hav hav.
Aim Assist Siege var.
Söylediğimizin tersine
PUBG var. For Honor var.
bir round daha kaybettiler. Yani bu roundda buy yapmak zorundalar artık.
LoL, CSGO. Bir de COD Games.
Yani çünkü
Ki bunu da artık kaybettikten sonra eğer kaybederlerse hemen hemen şansları yok gibi bir
yine buy yapamayacak.
Efendim?
Buy yapamayacaklar zaten.
şey yani. Çok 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 düşüyor.
Yani bir de eco round'da
İki oyun daha yükleyeceksin. Çocuk eklemedi.
yani belki eco round'da bir şeyler yapabilirler ama hani o <clears throat> bir grenade alıp belki midden, bilemiyorum sonuçta.
Tamam. Bay bay.
Eren B'den
Yani genel olarak zaten A yoğunluklu oynuyorlar. Çünkü Eren cidden B'de iyi.
Bursa'yım ben.
Saymadım yani.
yani karşı takım oyuncularını da zaten biliyorlar.
Yine ben bir bakarım notlarıma. Ben burada olmadığım için.
Birbirlerini tanıyorlar.
Oyun şey
Benim bir kişi var galiba.
Rauf bu arada
hoparlörüme kayıtlı da yok. Evde olmadan şey
Rauf bu arada hem
Bakma yok.
olmamıştı zaten.
Jahrein'i Dubstep'i düşürdü.
hem de Dubstep'i vurdu.
Yok ya.
Yavaştan Vent'e doğru bir yöneldi sanki ama bir de doğru bir smoke gelecek Rauf'tan.
Orayı smoke'la kapattılar.
Levent bu arada main'i push derken Eril bu arada evet oradan Levent'i düşürdü.
Easy. Bu şekilde.
Güzel bir smoke'la takımını hatta support mantığıyla oynadığını görüyoruz.
Aa, geliyorlar. Bir tane.
UMP almış. Para kasmak için. Bence mantıklı. Bir round kaybedip kendilerini tehlikeye atmamaları için her ne kadar paraları da olsa.
T'de bir tanesi.
Evet.
Çok güzel bir taktik olmuş. Eren ve grimnax kaldı şu anda. Bakalım.
Grave de düşüyor.
Rauf bu arada Grim'i de aldı oradan. Eren de büyük ihtimal save'lemeyi tercih edecektir.
Save'leyecek.
<clears throat> Terörist tarafında geriye çekildiklerini görüyoruz zaten.
Herif burada. Bombanın üstünde bekliyor abi yeminle.
Sadece Rauf ortada galiba. İş arabaya doğru yöneliyor ama
Senden alakası yok Emre abi.
Desmond'un da safe oynayacağını tahmin ediyorum.
Hayır ya, aynı takım.
Bomba patlamak üzere zaten. Eril de yavaştan Base'e doğru yöneliyor ve durum 9-1 oldu. Yani bu round paraları yok zaten.
Abi yani saçma, benim tarafımdan saçma değil. Boost'ta tıkılı kalmışım. Ne yapmamı bekliyorsun?
Evet, şu anda herhalde artık ümitler yavaş yavaş yok oluyor diyebiliriz yani.
Bu arada Eren'den bak yine bu Ferit'in sinirlendiği save'ledi ama şöyle bir şey var.
Hayır, Eren save'ledi.
Ama şeyde diğer yerde.
Yani parası vardı sanki bir tane pistol atabilir diye düşünüyorum ben. Atmadı diye gördüm ben ama
Yok, atmış.
Grim.
Grim'deydi silah.
Orada Rauf orada kıstırdılar ama alabileceklerini alamadılar.
Rauf'tan güzel bir spray.
Oradan güzel bir geldi Ahmet. Çok az canı kaldı Ahmet'in. Orada olduğunu biliyorlar ama kimse oraya bakmıyor. Neden bakmadıkları konusunda gerçekten fikrim yok. Ferit bu arada Ahmet'in orada olduğunu biliyor ve neden bıçakla koşmayı tercih etti onu anlamadım. Ahmet'in çok az canı var. Eril hala A site'da. Ve Ferit Jahrein'i vuruyor.
Düşürdü.
Sanırsam
Ve aldı Eren zaten.
Eren'in orada olduğunu biliyorlar. Ferit'le beraber aynı anda oynarlarsa sanırsam
Bombayı kırmızının arkasında.
bombayı kurup ya da kill alıp round'u kazanabilirler. <clears throat> 40 saniye kaldı ve Ferit'ten yine Eren'i
Ve evet, Tutepi attı.
güzel bir kill gördük. Bayağı temiz bir kill'di.
White Box 1.
11. Yani 10'a 1. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya bence beklenilen yani skor.
Ama bir map daha var.
Yani bir map daha var ama sonuçta Feritlerin
Göbeğinden açıyorlar.
En sevdiği.
FPS'de daha iyi olduğunu biliyoruz zaten.
Şimdi ama Cache'de, yani Cache banlamalarının bence mantıksızdı Ahmet'in. Özellikle Feritlerin Mirage'da çok tilt olduğunu biliyorlardı.
Evet, neden öyle bir şey yaptı acaba?
Bence Mirage seçilebilirdi.
Şu anda Yogi düşürdü.
Inside'ı 9 EP ile gördük.
Yogi muhtemelen de kuracak bombayı.
Oraya doğru bir flash geldi ama sanırsam. Bir grenade daha.
Yok.
Rauf bu arada Jahrein'i buldu. Levent Heaven'a doğru yönlenirken.
Space'i şey yaptım.
Dubstep bu arada Vent'ten atladı galiba. Eril'in B'nin içinde olduğunu bilmiyor. Orada bu arada infoyu aldı Eril. Ya Rauf ve Yogi'nin canları çok az bu arada. Eril
Dubstep nereye bakıyorsun?
Dubstep nereden olduğunu anlamadan Eril bir anda yok etti. Gerçekten çok güzel bir 2 kill gördük orada. Tebrik ediyorum kendisini ve 11-1 oldu skor.
Bir de bak bak bak.
Evet. Yani az evvelki oyunların acısını adeta fitil fitil çıkarıyorlar.
Çıkarıyor harcasına.
Olsaydı keşke.
Ya bu arada fark ettiysen hep A'ya aslında oynuyorlardı. Bu el B'ye oynadılar bir farklılık yapıp.
Zaten evet.
Ya birazcık düşürmeye oynuyorlar gibi sanki. Dubstep Deagle'ını almış. Herkes küçük force'lamış gibi. Sadece Grim ve Ahmet'in kafalık ve head armor ve normal armor çektiğini gördük. Dubstep armor almamayı tercih etmiş. Sadece Deagle almış. Bu arada Grim'i öldürdü. Dubstep mid'e doğru rushladı ama onların oradan geldiğini biliyor. Sanırsam Rauf da anladı onların olduğunu.
Rauf çok güzel aldı. Hem Jahrein'i hem Levo'yu düşürdü.
Güzel bir Dubstep'i bulabilecek.
Dubstep'te karşısına ona da HS atıyor ve artık tamamen herhalde işler TeamJahrein için.
Söyleyeyim mi?
Kötü durumda olmaya başlamış gibi.
Artık yani bu map'i bu şekilde biteceğini tam müneccim olmaya gerek yok.
Görebiliriz. <laughs>
Bir öldür.
Evet, skor 12-1. Rauf'u yine standart bir boost üstünde göreceğiz. Dubstep walljack'ini buldu orada.
Düşürüyor Dubstep'i ama
Ahmet orada Rauf'u çok güzel trade'ledi. Evet, Eril yine standart Toxi'ne girmiş.
Ne adam düşürüyor peşinde. Flash geldi ama kör olmayan bir grimnax var orada. Eril'i öldürüyor ve Ferit bu arada A side'ı smokladı ancak Levent'in onlardan haberi yok. Highway'de Ferit Levent'i buldu ve Eren bu arada geriye doğru rotate yapıyor.
Aslında Eren'in B'yi tuttuğunu karşı takım da biliyor. Kendi takımı da biliyor. Bütün kaynakları öteki tarafa ayırıyorlar ama yine de tutamıyorlar.
Bu arada Eren bu arada gerçekten çok güzel bir skor aldı. Ferit'i orada çok savunmasız yakaladıydı ve Ahmet bu arada Yogi'yi öldürüyor. Güneş'in 37 HP'si var. Bu arada Güneş de düşüyor ve sanırsam ikinci roundunu da aldı.
Kazanacak artık TeamJahrein.
Evet, araya gitmeden önce son roundumuz sanırsam. Bu roundda ikinci yarıya Ahmet Beylerin nasıl başlayacağını görebiliriz. Devam edecekler mi? Yoksa geride mi kalacaklar? 5 AK tercih etmiş terörist tarafı. Normalde Ferit'i AWP oynarken görüyoruz.
Ama genelde
Şey oluyor çünkü. B'de risk
burada AK kullanmayı daha çok seviyor.
Ferit bu arada main'den rushlayan Levent'i vurdu. Highway'e doğru baktı. Dubstep'i gördü sanırsam önce. Vuruyor ve Rauf yine standart boost'la.
Evet, yine Boost'la. Yani onu bir türlü orada düşüremediler. İnanılmaz bir şekilde.
İlk yarının skoru 13-2 olarak Ferit Beyler öndeler.
Evet. Yogi'den. Evet, Jahrein, Rauf yeter.
Ahmet Bey ağlamaya başlamış sanırsam.
Evet.
Evet. Terörist tarafımız artık CT olduğuna göre ilk round'dan neler yapacaklarını göreceğiz. Orada bir Tech 9 gördüm ben sanki. Neden Tech 9 ile başlamışlar onu anlamadım. Bir Deagle var Eren'de bu arada. Onu da gördüm.
Evet. Eren ilk elden Deagle çekti. Bakalım ne yapacak Deagle'la.
Evet. Eren'i boostladılar orada bu arada, bakalım. Mid'den bir pick alabilirse belki takımına. Arada Ferit'i gördü gibi piklediğim. Ferit de onun orada olduğunu biliyor ve çok güzel bir Gerçekten çok temiz vurdu Eren.
Evet, çok güzel bir headshot.
Mid'e doğru yavaştan yürümeye başlayacaklar. Sanırsam oradan vent'e atlamayı düşünüyorlar ve bu arada Dubstep vent altında Rauf. Bu arada Eren çok güzel bir kill aldı. Güneş'in orada olduğunu gördü. Eren 3. killini alıyor.
Eren neler yapıyor?
Eren yok et. 4. killini aldı Eren. Ne yapıyorsun Eren? Yok artık. Yok artık.
Evet, neden Deagle çektiğini.
Gerçekten gördük galiba.
Evet.
Bu arada Yogi de Eren'e karşılığını veriyor ve sanırsam Levent.
Ama Yogi de biz de Şam babası değiliz dedi.
Ama Levent de burada Yogi'yi alarak ilk roundunu kazandı terörist tarafı. Şimdi bakalım Force Round'da neler yapabileceklerini biliyoruz Feritlerin. Bence Force Round'da alabilirler, belli olmaz.
Kafanı
B.
Evet, Güneş'ten bir kill siparişi geldi son killimi izleyin diye.
Bakalım. O TV gösterirse Allah kerim diyelim.
Bu iki tane var.
Evet.
Bir de doğru bir flash geldi. O bir rush sanırsam. Dubstep anladı rush olduğunu, geriye doğru çekilecek. Bir de doğru bakıyor şu anda.
Yok. Örneği falan almışlar.
Grenade attı, Eril'in orada olduğunu gördü çünkü. Çok bir damage atmadı ama Ferit'in de orada olduğunu gördü bu arada. Yakın olduğunu biliyor. Ferit öldürebilecek mi? Eril de öldürdü Dubstep.
Dubstep.
Dubstep bu arada. O
Evet, biraz kızmış.
kızmış evet. O ilk yarının acısını çıkartırcasına. Bir tane Rauf var orada. Eren'i buluyor bu arada.
Rauf Eren'i düşürdü.
Yogi Grim'i düşürdü. Ahmet'i vurabilecek mi? Çok az canı kalıyor Ahmet'in.
Ama Yogi'yi düşürmeyi başardı.
Evet, Yogi düşmeyi başardı. Evet. Ahmet ve Dubstep'in çok az canı olduğunu görüyoruz. Rauf ve Güneş'in de Hedan. Bu arada Rauf killini alıyor. Güneş buraya doğru yürüyor yavaştan.
Evet, galiba sipariş ettiği kill bu galiba.
Eagle'ını aldı.
B1 öldü.
Ahmet oradan bir flash denemesiyle herhalde sanırsam aldı. En Güneş gerçekten güzel bir Deagle SS'iyle
Abi güneş. Toksik.
takımına roundu kazandırdı.
Evet, Ferit de oyun içerisinden Güneş rekt atarak aslında turnuvanın kurallarını.
Bozduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu arada
In the dead of the night, when your body's sleepless, it's raining feelings now. Just wanna get it right, searching for meaning in this cold angel town. I'll be the warmth in your empty hotel. I'll